Arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyorum arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı da unutmayınız arkadaşlar. Başlıyorum. <clears throat> Arkadaşlar, önce elmas kapmaca oynayacağım arkadaşlar. Sonra tam okula gideceğim arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar, ilk öncelikle savaş kutusu ve büyük kutu önemsiz demeyin arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar savaş kutusundan Darryl çıktı. Ve büyük kutudan ise arkadaşlar Carol çıktı arkadaşlar. Bakalım büyük kutuda ne çıkacak arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Ben mega kutuda arkadaşlar kesin bir şey çıkar diyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tek hesaplaşmadaymışsın. Elmas kapmacaya giriyorum arkadaşlar ve başlıyorum. Hadi bakalım. Başladık arkadaşlar. İnşallah şampiyon da biz oluruz. Arkadaşlar bizde Spike var. Çok iyi arkadaşlar Spike. Evet, güzel. Şimdi ben alayım dediğimizde. Benim hemen şu dinamiti öldürmem lazım. Hemen. Oha, Broçka bak ya. Broçka bak. Sen bekle Broçka. Broçka Bey, siz bekleyin. Siz biraz... Oha, Broçka Bey gitmiş. Broçka Bey gitmiş. Aa. La la la. Arkadaşlar bir birim Poco'yu öldürdüm arkadaşlar. Dinamike de beni öldürdü arkadaşlar. Bomba attı. Şuraya sanki birisi saklandı gibi geldi arkadaşlar. Broç'muş. Şeytan Broç. Kimlere gördüm ya. Gel gel oğlum gel. Gel, benden kaçışın yok, gel. Gel. Tamam. Sen de kaç. Allah'ım ya. Ya var ya. Arkadaşlar burada ikiye bir dalmasalar arkadaşlar ne güzel öldürüyordum. Öldürüyorum hatta. Ama ikiye bir dalmadığı bir şey var. Evet, gel bakalım. Gel, gel. Al lan. Al al al. Hop. Tamam ya. Hepsi boş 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 yerine harcadı. Hop. Arkadaşlar öldürdüm. Bunları ben güzel aldım. Hop oradan çok hop. Arkadaşlar elmas yok işim olmadı arkadaşlar. Benim dinamik şey. Ah lan, ben öldürüyordum ya. La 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 al al la la la. Ya Spike ne duruyorsun ortada ya? La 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 al al. Hop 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 hop. Al lan dede. Dede nereye? Şimdi da alalım.
Arkadaşlar öldüler. Al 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 al. Arkadaşlar şu an 8, 7 elmas da bende arkadaşlar. Yani en iyisi değil. 9 elmas aldım arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Top al arkadaşlar, artık ne olur ne olmaz. Ya arkadaşlar bir elmasla yenildik ya. O elmas da şeyden çıktı arkadaşlar. O ne derler işte. Bir de oynayalım arkadaşlar. İnşallah bunu kazanırız arkadaşlar. Ticik almama çok az kaldı. Ticik'e bak nasıl koşuyor paytak paytak. Al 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 hop. Geri çekiliyorum arkadaşlar ama bu korku size anlama gelmiyor. Evet. Arkadaşlar Barley'i diyenler bence arkadaşlar bence Brawl Stars oynamasını bilmiyorlar. Çünkü Barley'nin artık modası geçti. Hop al lan sana. Hop. Jessie'yi öldürdüm arkadaşlar. Şu elması da alayım. Arkadaşlar arkadaşlar hemen hemen. Anam anam. Ah be ah. Ah. Ah be ah. Öldürdü arkadaşlar ya. Ne güzel tam da kaçıyordu. Hemen şu elması alalım arkadaşlar. Şimdi şunu sağlayalım. Şunu bunu öldürelim. Sağdan bir çekilsin arkadaşlar. Çekil lan. Arkadaşlar korktan öldürdük. Oha elmaslara bak ya. Al lan sana. Alın lan oğlum, alın lan size. Alın lan. Alın. Ya bıktım ya. Bıktım elmaslar. Evet. Şu an arkadaşlar güzel bir... Oha arkadaşlar. Kötü dediğim karakter ne kadar elması var arkadaşlar. Hemen gerekiyor bence. Hop hop. Arkadaşlar Barley'i kötü oynayan da var, iyi oynayan da var. Evet arkadaşlar biz kazandık. Evet. Ne oynuyorsun arkadaşlar? Arkadaşlar Tick oynuyorum. Oyuna başlıyorum arkadaşlar hemen. Hiç uzatmadan. Bir şey geldi arkadaşlar. Aman neyse. Durun hemen saklan. Kim orada Penny. Allah Allah sana. Senin ecelin var ya.
Penny misin, Penny misin, nesin artık? Seni öldüreceğim. Sen bittin. Hello papa. Arkadaşlar ben Penny'e Penny diyorum arkadaşlar. Penny diyeceğim hatta. Çünkü çok gıcıma gitti. Şöyle hop koy bakalım. Evet. Canımızı da alalım. Arkadaşlar Penny ne yapıyor? Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Penny'e pusu kurdum arkadaşlar. Penny'e kafayı taktım. Aa, arkadaşlar öldü zaten, neyse. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Pat alın lan size. Alın lan size. Alın. Hesaplaşmaya gerek yok. Yok arkadaşlar. Zaten öldürdüm. Ve arkadaşlar şampiyon ben oldum. Evet, ben bir numarayım zaten. Hadi bakalım. Niye jeton gelmedi ya? Arkadaşlar 92 oldum. Tick'e çok az arkadaşlar. Hadi bakalım. Tick, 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 Tick. Seni alacağım, alacağım, alacağım. Ne oynasam? Arkadaşlar savaş topu oynuyorum. Kim alsam acaba? Max mı alsam, Boy mu alsam, Carol mu alsam, El Primo mu alsam arkadaşlar, ne alsam? Arkadaşlar ben Carol'a güveniyorum ve alıyorum arkadaşlar. Savaş topu.
So much ignorance, so little time.
Hadi gelsin. Ben arkadaşlar buradan çıkayım. Arkadaşlarım kuruyor. Alsın topu arkadaşlar. Yani ben arkadaşlarımı kurmuşum. Allah geldi. Ve gol attık arkadaşlar. Gol 2 gol attı. Aferin gol 2. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Hepinizi biçerim lan. Hepinizi biçerim. Arkadaşlar ikisini biçmişsin. Hadi at dostum, hadi hadi hadi. Dostumları oyalayın arkadaşlar. Ya atsana ya, hadi ya. Nasıl bir oyuncusun? Sen bence hiç al lan sana. Al sana. Sana vurdun mu? Arkadaşlar atsana lan deli. Oğlum atsana deli. Ha. Arkadaşlar maçı bitirdik ya. Ben de maçın yıldızı ben olmalıydım arkadaşlar. Hadi.
Triangulation rocks the nation.
Ve arkadaşlar tam 4000 kupa oldu. Ve arkadaşlar savaşçı Tick'i alıyorum. Alıyorum arkadaşlar. Aldım. Hop. Buraları seviyorum ya. Ve arkadaşlar Tick aldım. Bir deneyelim arkadaşlar. Tick'i bir deneyelim. Kafaya bak, kafa kopmuş.
Evet, hadi bakalım. Ticik iyi mi bakalım nasılmış. Böyle mi? Alın lan size. İyiymiş arkadaşlar. Yuh. İyi dedim, kötü çıktı. Gol at, gol at hadi dostum. Ve gol attı arkadaşlar. Arkadaşlar aslında ben iki kişi öldürmüşsün. Öyle dedi arkadaşlar yan ekranda. Abone olun. Arkadaşlar bir sıkıntı var, o da can sıkıntısı. Çok az. Ben şuralara bombayı dayayayım arkadaşlar. Alın alın. Ve arkadaşlar Yunus gol attı ve maç bitti arkadaşlar. Sevdim arkadaşlar Ticik'i. Zaten bu anı bekliyordum arkadaşlar sabahtan beri. Ticik ticik diye bağırıyordum. Bir de oynuyorum arkadaşlar. Ne diyor lan bu, ne diyor? Hadi hadi. Dur nasılmış bu? Koş lan koş lan git hemen. Ulan sen benim şunu öldürdün. En iyi arkadaşımı öldürdün ya. Lan lan. Ah be arkadaşlar beni öldürdü ya. Ve arkadaşlar mini Dani gol attı. Ne biçim isim bu? Mini Dani. Bari mini büyük olsaydı ya. Arkadaşlar ben evi öldürdüm. Top bendeyim. Bendeyim arkadaşlar. Ve gol attım arkadaşlar. Hadi bakalım Ömer Faruk gol attı. Ve maç bitti. Hadi. Hop. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar burada Kupa Ligi bitmesini diyor. Kupa Ligi bittiğinde 550 ve 5 üstü kupaya sahip savaşçılar kupaların bir kısmını kaybeder. Kaybedilen kupalar dükkanda kullanılabilen yıldız puanlarına dönür. Arkadaşlar ben anlamadım. Arkadaşlar yorumlara yazın yani arkadaşlar 4016 kupam gidecek mi yani sıfıra mı döneceğim arkadaşlar ben? Ben 4000 kupayı almak için arkadaşlar neler yaptım. Ya herhalde yarısı gidecek arkadaşlar. 2000 mi kupa olacak? Kupa ligi bitti. Herhalde arkadaşlar bir daha kupa kazanmayacağız. Öyle herhalde. Hiç anlamadım işte. Evet. Arkadaşlar Ticik'le ne yapsak? Ne yapsak? Arkadaşlar bir elmas kapmaca oynayalım. Ne diyor arkadaşlar hiç anlamıyorum. Ham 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 diyor arkadaşlar. Hiç anlamadım. Hop.
Ve arkadaşlar Rosa'yı öldürdüm arkadaşlar. Barley'e bak, 4 tane elması var. Yuh. Arkadaşlar çizgiye bakın, ne güzel yanımda gözüküyor. Kafası yanımda. Hadi çiz. Hadi hadi hadi. Hadi lan hadi. Hadi hadi hadi. Hadi. Arkadaşlar yıldız oyuncu Barley yuh artık. Ben bildim Barley. Ve arkadaşlar bir videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı da unutmayınız arkadaşlar. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.